Merhaba.
Merhaba, kolay gelsin.
Ee, sağ olun. İktidarın bir iyi bir kötü icraatını söyler misiniz?
Vallahi iyi olarak eee, şöyle bir şey diyelim. Yıllar önce biz çocuklarımıza kitap bulamıyorduk. Ok- Okulların açıldığı gün şu anda kitaplar çocukların masasında.
Evet.
Kötü bir tarafı da ekonomi olarak diyelim.
Evet, son dönemde.
Evet, son dönemde ekonomi olarak.
Şimdi iktidar aslında çok var. İyi yönleri de kötü yönleri de, yani bunları inkar etmek doğru olmaz. Ee, siyasi görüşle değil de tarafsız bakmak lazım bazen. Ee, yani bu ülke hepimizin çünkü tarafsız bakıldığında iyi şeyler ülkenin genelinde çok sağlam e, hizmetler oldu. Şimdi herkes diyecek işte yine yol köprü falan mı konuşulacak? Bunlar da problemdi ama çözüldü. Ya birileri bunu düşünüp yaptı. Sadece bu değil, eğitim konusunda şu an Anadolu'da binlerce gencimiz, kız çocuklarımız evlendirilmiyor. Aksine üniversiteyi kazanıp, bilinçlenip bir sonraki toplumlara iyi bireyler yetiştirme yolundalar. Bunu bu iktidara borçluyuz. Bunu inkar edemeyiz. Yani her ne olursa olsun. Ee, yine sağlık konusunda da çok ciddi yatırımlar oldu ki Anadolu'da insanlar e, ölüyordu çaresizlikten, ilaçsızlıktan, doktorsuzluktan. Bunları oradaki insanlara gidin sorun. Burada yaşayıp da atıp tutanlara değil, oraları gidip gezmek lazım, görmek lazım. E, kötü şeyleri anlatayım. Yani iyi şeyleri sabaha kadar da anlatabilirim. Kötü şeyleri de sabaha kadar anlatabilirim. Çünkü tarafsız bakacağız dedik ya. Şimdi torpilin önüne geçmeleri gerekiyordu ki çok fazla torpil var. Yani eğer iktidarın yakınıysanız ya da herhangi bir bağlantınız varsa yaşadınız. İstemediğiniz, hiç ulaşamayacağınız mevkilere kolay bir telefonla oturabilirsiniz o koltuklara. Bu çok e, ciddi kötü bir durum. Çünkü işin ehli olmayan bir insanı e, başa getirmek ya da o işin başına getirmek çok ciddi bir zarardır bu her şeye. Ve e, sektör tanımaksızın, yani sadece e, eğitimi ele almış olsak bugün ciddi deformeler yaşayan, e, yakın zamanda yaşadığımız işte bu darbe olayında ve bunların arkasında yatan durumlar ve bunları destekleyenler ya da hala yapılanmalar eminim ki vardır, hiç vazgeçmeyeceklerdir. Çünkü bu güzel ülkeyi hiçbir şekilde e, huzur bırakmamak için, insanları karıştırmak, insanları birbirine düşürmek için her zaman bir plan yapıyorlar ve bu planı da çok sinsi bir şekilde devam ettiriyorlar. Ama artık günümüzde bazı şeyler çözüldü, teknolojinin gelişimiyle alakalı diye düşünüyorum. Çünkü artık e, telefonumuzu açtığımızda hemen her şeye ulaşabiliyoruz. Bu yüzden bazı insanları da artık hani kandırmak mümkün olmuyordu. Eskiden kolaydı. Basınla bir şey yaydığınızda hemen ulaşıyordu ama şimdi basın yay, e, yaysa bile arkasındaki gerçeği anında YouTube'da ya da Twitter'da bulabiliyoruz ya da diğer sosyal medyalarda. E, bu mümkün.
Bu kadar. Yani kötü olan, keşke bu şeyi yapmamış olsalar. Yani çok fazla bu torpil olayını karşıyım ve çok görüyorum, çok karşılaşıyorum. E, artı yine böyle bir birbirini destekleyen, yani e, sırf hoş görünmek için de kimliğinden, kişiliğinden, dininden, her şeyinden ödün veren insanlar var. Bu da çok çirkin, yapılmaması gerekiyor. Duruşunu kaybetmeyeceksin ama tarafını seçebilirsin diyebilirim.
Bilmiyorum ama ben e, eşitlik olduğunu düşünmüyorum.
Adalet asla yok.
Yani erkekler hala bu şeyde olmamıza rağmen hala erkeklerin kadınlardan üstün olduğunu düşünüyorum. Bu benim görüşüm.
Aynen öyle. Sonuna kadar katılıyorum ve gerçekten bence artık birinin çok güzel, sağlam bir şekilde başına geçmesi gerekiyor. Düzeni yani baştan aşağı oturtturması gerekiyor bence.
İyi bir şey söyleyebilir misiniz? İyi var mı aklınızda? Sanki.
Vardır ya.
<laughs> Ve ekonomi çökmüş bir durumda.
İlla Vardır belki.
Ekonomi çökmüş bir durumda.
İktidarın kötü huyları çok mülteci alması. Zaten iki bin yirmi üçte bunları temizlemeyi düşünüyoruz ama aldıkları mültecilere vatandaşlık vererek bunu birazcık daha zor kılıyor. İyi tarafı AK Parti kötü demiyorum ama şöyle iki bin onda falan iki bin yirmi ikilere yirmi iki fazla oldu. iki bin on dokuza falan gayet güzel hizmet yaptı ve bunu da söylüyoruz, takdir de ediyoruz ama hani hep aynı adam hep aynı adam olmaz. Geçmişine bakarak geleceğine yön veremezsiniz. Hani bu hükümetin de değişmesi lazım. Hani yok eskiler diyorlar ya, yok her yerde çöp vardı, pide kuyruğu vardı, tüp kuyruğu pardon, af buyurun. Hani bunlar olabilecek şeyler ama bunlar geçmişte kaldı. Şimdiki geçmişi geleceğiyle hatalarını kıyaslayamayız.
Kötü icraatından başlayayım. Hatta güncelden gireyim, faiz politikası. Yani o kadar çok var ama en son o geliyor aklıma şu an, faiz politikası. İyi icraatını şöyle söyleyebilirim. Ya verdiğini, daha önce verdiğini hepsini zaten burnumuzdan getirdi. Yani sağlık sektörü diyorduk. Evet, şu an büyük büyük hastanelerimiz var ama randevu bulamıyoruz. Yani ortada bir bina var ama hizmet yok. Sadece gösteriş. Kaşıkla verdiğini neyse.
İktidarın hiç bir kötü icraatını söylemiyorum çünkü hep iyi. Bugün ben e, e, doğudan batıya, batıdan doğuya hep dolaştım, gezdim, tamam mı? Bütün iyi, iyi icraatlarını ben gördüm. Tamam mı? Yani kötü bir icraat yoktur.
Benim için kötü, en kötüsü Suriyeliler ve yabancılar. Yani tamam yabancı gelsin ama bu şekilde değil. Denetim olmalı. Ben Esenyurt'ta oturuyorum. Gelsin bunları getirenler, gelsin bir Esenyurt'ta caddede dolaşsın. Bakayım selam vereceği adam bulacak mı? Esenyurt'ta oldu. Bir yabancı bir memleket oldu Esenyurt. Her şey orada. Yani Esenyurt olmasa televizyonlar iflas eder. Her gün haberlerde Esenyurt, Esenyurt, Esenyurt. Atını satan Esenyurt. Ülkesinden kaçan Esenyurt. Bu ne ya? Bu kadar biz, ya bu memleket bu kadar sahipsiz mi? Kontrollü olması lazım adam. Tamam biz yaşlısını çocuğunu ya alalım. Ama fidan gibi adam. Ben on beş senedir denize gitmedim. Mangal yapmadım. Ama Suriyeli gelmiş. Ne mutlu. Mangalını da yapıyor. Denize de gidiyor. Jolayı da sürüyor. Ondan sonra ne olmuş? Savaştan kaçmış. Benim Mehmet'im orada gitti. Bu mu yani? Bu mu bu ülkenin düzeni? Yani bu iktidar, bu iktidar, ben de bu iktidara Oy verdim. İktidara oy vermedim, M H P'ye oy verdim. Ama bu şekilde, bu şekilde giderse alamaz bunlar. Kime vereyim? Masanın altındaki ne olacak? Çıksın yukarıya desin ki masanın altındaki ben de varım desin, tamam. Ama yok diyorlar altı kişi. Ben abim kardeşimle geçinemiyorum ki. altı kişi nasıl geçinecek?
yirmi senedir bu iktidarın en ufak bir şeyini görmedim. İyi tarafı hiç yoktur. Burada e, çakılan çivilerin hepsini tek tek söktü, sattı. Parsel parsel sattı, paylaştılar, vatandaşa çalışmadı. İyi tarafı yoktur.
En, en icraatları işte bu savunma sanayi diyelim. Yollar, projeler. Başka bir şey yok.
Hı.
Yani benim gördüğüm.
Kötü icraat olarak.
Ya kötü icraatta kötü yönetim, ekonomi kötü. Alım şeyimiz yok. Ben emekliyim mesela.
Hı hı.
Ama emekli maaşıyla zor geçiniyorsun tabii. Kiralar malum aldı başını gidiyor. Hayat pahalı. Markete giriyorsun ne bileyim yüz lira artık bir şey de alınmıyor neredeyse. Her şeyin fiyatları malum. Aldı başını gidiyor yani. Ekonomi kötü yani. Ekonomi kötü olunca hepsi de kötü oluyor.
Evet, ekonomikten.
Ben iyi bir icraatını görmedim. Açık ve net söyleyeyim. Hep özelleştirme, hep işsizlik, hep hayat pahalılığı, hep büyük iş adamlarına ihale verme. Yani ben iyi yönünü maalesef söyleyemeyeceğim yani.
Bazı insanlar şey diyor işte yol yaptı, köprü yaptı, hastane yaptı iyi yön olarak. Siz?
Ben e, isim vermeyeceğim ama e, onların ihale verdiği bir firmada çalıştım.
Hı hı.
E, çok kısa süre içinde ben ayrıldım. Şimdi bunlar e, yap işlet devret modeliyle yapılıyor. Bu, bütün bu e, yapılan yollar olsun, hastaneler olsun, metro olsun.
Evet, evet.
Mesela e, onların vergi borçları falan siliniyor. Yeri geldi müthiş bir şekilde teşvikler alıyorlar. Ve müthiş garantiler veriliyor. Mesela diyelim ki bir köprü yaptı. Mesela o köprünün parası bir tane kadar biz on tane yirmi tane köprü parası ödeyeceğiz. Bir de düşünebiliyor musunuz? Mesela e, devletin yaptığı köprüden yirmi yirmi beş milyona geçiyorsun. Bunların yaptığı köprüden iki yüz yetmiş milyona geçiyorsun tek geçiş. Yani bunu yaptı, bunu ben hizmet olarak görmüyorum. Resmen halkın soyulması olarak görüyorum. Başka da bir şey diyemiyorum yani. Açık ve net.
Ee, İktidar e, ilk başlarda yani iyiydi aslında. Hani bu yollar falan, hastaneler falan yaptı ama şu anda e, çok büyük bir ekonomik kriz var ve bu ekonomik kriz yani artık insanları çok yoruyor yani. İnsanlar artık buna e, dayanamayacak hale geliyor. Bu dolar yani her gün dolar artıyor. Her gün dün aldığın ürün zamlanıyor. Tam işte bir para e, biriktirdim diyorsun. Hop gidiyorsun o ürüne yine zam gelmiş. Yine hani para yani bir birikmen gerekiyor. Yani bunların düzelmesi gerekiyor. Artık bunları bir yani görmeleri gerekiyor.
Önce kötü icraatını söyleyeyim mi? Bu ülkeye Suriyelileri, Afganlıları almakla oldu. Yaptığı icraatlar da yirmi yıllık icraatları zaten yeter. İnsanlara yeter. Şu anda hiçbir hükümetin yapmadığı ara zamları yaptı. Tabii enflasyonun yükselmesi de ayrı bir şey. Ama yaptığı benim tasvip etmediğim en büyük şey icraat bu ülkeye yabancıları sokmak oldu.
Vallahi kardeşim şu anda iktidarın yaptığı hiçbir iyilik yok ya. Hep kötü yani.
Mesela örnek versem bir iki tane.
Ya örnek versem şöyle en basit örneği yakınımızda bulunan ulaşım, ulaşım ücretleri. Her şey sorun, sıkıntı yani. Önceden bir yere gidiyordun, oturuyordun, bir kız arkadaşın dahi olsa rahatlıkla yiyip içip kalkabiliyordun ama şu anda öyle bir sistem yok yani. Bir yere giderken bile korkarak giriyorsun. Yani hiçbir iyi yanı yok.
Vallahi Pek iyi bir tarafını net olarak söylemek mümkün değil. Bir defa ülke ekonomisi batmış durumda. Yani ilk seçimlerde bu iktidarın kesinlikle gitmesi lazım ki emekçiler, işçiler, ekonominin sorun olduğu bütün problemlerin kısa sürede halledilmesi için mutlak ve mutlak erken seçim veya gününde de olsa e, altılı masa etrafında özellikle Cumhuriyet Halk Partisi ve altılı masa içerisindeki partilerin iktidara gelmesi gerekir ki bu sorunların kısa sürede halledilsin.
Vallahi iktidarın yaptığı hiçbir iyi şey yok. Hayatımda hiç görmedim. Yani hep vatandaşın sırtından geçiniyorlar. Hiçbir şey yapıyor. Köprü yapıyor. Çanakkale Köprüsü yapmış. Cumhurbaşkanı diyor sadece iki yüz liracık. <laughs> Bu iki yüz liracık nedir? Yani şimdi ülkeyi, köprüyü devletin hazinesinden yapıyorlar. Ondan sonra devrediyorlar. E, bu devir işimi ne olacak? E, diyor ki köprüde en az şu kadar araba geçecek. Bu kadar araba geçmezse bunun parasını kimden alacak? Tabii ki ya benden ya senden alacak.
Hiçbir iyi icraatını görmedim. yirmi yıllık kötülükleri görüyoruz. Savaşlar var, zamlar var. Her tarafta e, savaş var. Oraya buraya saldırıyorlar. Bütün vergilerimizi e, bombalara yatırıyorlar. Halk kötü durumda. Herkes kötü durumda.